Merhaba sevgili Fenerbahçeliler. Çok yakın bir süre önce yaşanan seçim konuşmaları sırasında verilen Sayın Başkan Ali Koç ve Sayın Acun Ilıcalı özellikle mikrofonlardan verdikleri vaatler neticesinde doruk noktasına çıkan Fenerbahçe'deki transfer beklentileri dün itibariyle start aldı. Yavaş yavaş bundan sonra diğerleri de peş peşe gelecek diye düşünüyoruz ve tahmin ediyoruz. Aldığımız bilgiler de o doğrultuda zaten. Ben size bu videoda sadece iki Fenerbahçe'nin transferini açıklamak istiyorum, anlatmak istiyorum detaylarını. Biri Cenk Tosun. Zaten tanıyoruz, biliyorsunuz kendisini hem milli takımdan hem Beşiktaş'taki performanslarından. Hatta Premier Lig'e gittiğinde de çok yakından takip ettik. Diğeri de genç yıldız Oğuz Aydın'la ilgili çok önemli bilgiler edindim. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Cenk Tosun'u isterseniz ele alalım. Fenerbahçe'de verimli olur mu? Yüksek verim ortaya koyar mı? Bence akıllı bir transfer olarak düşünüyorum. Çünkü tecrübeli bir isim, ligi çok iyi tanıyan bir isim. Beşiktaş'ta çok uzun yıllar futbol oynadı. Premier Lig gördü. Milli takımında değişmez golcüsü. Hatta bu Euro 2024'de sakatlık sezonundan çıktıktan sonraki Beşiktaş'ta bir yıl neredeyse sakatlık nedeniyle oynayamadı. Gerçek performansını asla sahneye koyamadı. O nedenle de çok az süre aldı Euro 2024'te. Buna rağmen ayağına gelen de fırsatı çok iyi değerlendirdi ve milli takımın en eşsiz gollerinden birini attı. Uzun yıllar unutulmayacak tabii ki Benfica maçında Beşiktaş formasıyla attığı golü de asla unutamayacağız. Onun gibi birçok golde, harika golde imzası olan bir oyuncu. Şimdi Cenk Tosun'u Fenerbahçe formasıyla zihnimizde düşünürken neyle kıyaslamamız gerektiğini bilmemiz lazım. Yani Fenerbahçe'nin birinci golcüsü, birinci santraforu olarak düşünecek olursak tabii ki bir hayal kırıklığı yaratabilir sizlerin zihninde. Ancak Cenk Tosun geçtiğimiz yılın Serdar Dursun'u biraz da Batshuayi'si olarak düşünmemiz gerekiyor. O zaman benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayabilirsiniz. Yani Fenerbahçe gol noktasında çok önemli bir dünya yıldızı transferi yapacak. Bunun yanı sıra Edin Dzeko elinde zaten, ayrılma ihtimali olabilir ama Suudi Arabistan'dan çok yüksek rakamlar ifade edilirse ki Mario Branco da zaten açıkladı ayrılmaya niyetleri olmadığını, Edin Dzeko'dan vazgeçmeyeceklerini söyledi. Bu durumda Cenk Tosun 3. forvet olarak öne çıkmakta ama bir başka açıdan bakacak olursak Edin Dzeko ile birlikte ana forvetin yanında hamle oyuncusu olarak öne çıkacaklar. Yani burada değerlendirirken bir Edin Dzeko sakatlığı veyahut da yorgunluğu anında devreye girerse yararlı olur mu Fenerbahçe'ye, ki bence çok olur. Veya diğer bir başka açıdan bakarsak Avrupa maçlarında rotasyonlu dönemde yani Batshuayi'nin verdiği performansın aynısını verir mi vermez mi? Bence verir. Çünkü Cenk Tosun zaten Batshuayi ile kıyaslandığı zaman Beşiktaş performansına baktığım zaman bence Batshuayi'den daha gol noktalarında etkili olan bir isim. Yani direkt gole etki edebilen çok önemli bir golcü olduğunu net bir şekilde biliyoruz. Gol vuruşları Avrupa'nın en iyi gol vuruşuna sahip oyuncularından biri. Sakatlık yılı geçirdi geçtiğimiz yıl. O ona çok olumsuz etkiledi ama ben onu atlattığını düşünüyorum ve milli takımda çok hazır bir dönemin ardından Fenerbahçe'ye geldiğini biliyorum ve yararlı olacağını düşünüyorum. Ayrıca da kapanmamış bir defteri var, yapılmamış bir hesabı var. O da Beşiktaş'ın onu transfer nedeniyle ortaya çıkıp karşılıklı görüşme teklifinde bulunmaması onu birazcık kırdı ve yeniden kendini ispat durumunda Fenerbahçe formasıyla çok istekle ve özveriyle oynayacağını düşünüyorum. Ana konumuza gelecek olursak Fenerbahçe'nin kazan kazan transferlerden biri Oğuz Aydın. Alanyaspor'da geçtiğimiz yıl çok önemli performans ortaya koydu. Gerek sağ kanatta gerek sol kanatta çok önemli işler yaptı ve herkesin radarına girdi. Ben bugün Oğuz'u araştırmak için yetiştiği kulüp olan Bucaspor'un başkanı Cihan Aktaş'la görüştüm. Bana çok önemli bilgiler verdi. Dedi ki ben bu çocuğu Hollanda'dan transfer ettiğimde çok büyük yetenek olarak gördüm ve ama yalnız çok içine kapanıktı ve bu huyunu ortadan kaldırması gerekiyordu. Onun için hiç yapmadığım halde teknik direktörlerime direktif verdim. Dedim ki bu çocuğu her ne koşulda olursa olsun oynatın ki alışsın ve kendini iyi hissetsin, moral motivasyonu yükselsin ve özgüveni yükselsin diye belirttiğini söyledi. Onun ardından da bir yılın sonunda özgüveninin yerine geldiğini ve sonuçta performansının yükseldiğini, hatta o kadar üst performanslara ulaştıklarını ki 3. ligden 2. lige çıkarken takımın en etkili oyuncusunun Oğuz olduğunu söyledi. Çünkü topu alıp giden, dikine oynayan, çalımlarıyla çok kreatif hareketler yapabilen, tek başına bir takımı çökertebilen, sürpriz vuruşlar yapabilen, çok hızlı, disiplinli, iyi ahlaklı bir oyuncu olduğunu söyledi. Ve şimdi bunu çok sıkı dinleyin. Çünkü Fenerbahçe'ye önerdiğini belirtti Sayın Cihan Aktaş. Bucaspor'un başkanı dedi ki Fenerbahçeli yöneticileri çağırdım, izlettim. Maçta da izlettim, antrenmanda da izlettim ve çok tavsiye ettim. Ki o zamanlar bir başka futbolcuyla ilgileniyorlardı. Ben bırakın onu, siz Oğuz'u alın, bize dua edersiniz dedim ama dinlemediler. Çünkü onların teşhisine göre, ki haklıydı bu teşhisleri, topsuz oyunda yoktu. Topsuz alanda çok etkili değildi. Topsuz oyunu bilmiyordu daha doğrusu. Bu yüzden Fenerbahçe vazgeçti bu transferden. Biz de çok iyi ilişkiler içinde olduğumuz Alanyaspor'a verdik. Alanyaspor'da geçirdiği sezonların ardından topsuz alanda oynamayı da çok başarıyla öğrendi. Kendini çok geliştirdi ve bu senenin sonunda iki tane İtalyan kulübü, Premier Lig'den de Arsenal teklifte bulundular Alanyaspor'a. Alanyaspor 7-8 milyon euro bandında bir fiyat çekti. O sırada Galatasaray girdi devreye. Galatasaray istedi. Tam Galatasaray ile aynı anlaşmak üzereyken Sayın Başkan Ali Koç devreye girdi ve Oğuz'u ikna ederek Fenerbahçe formasına kavuşturdu dedi. Bence eğer hakkı yenmezse, hakkı yenme psikolojisine sahip, çok özür diliyorum, hakkı yenme psikolojisine ulaşmazsa ve moralmen içe kapanmazsa o zaman Fenerbahçe'de çok başarılı olacağını ve birçok Avrupa kulübünün şu an bugün Ferdi gibi, Arda gibi, İsmail Yüksek gibi oyuncuların nasıl Avrupa kulüplerinin radarında, Oğuz'un da önümüzdeki yıldan itibaren Avrupa kulüplerinin radarında olacağını, Mourinho'nun en önemli, en etkili oyuncularından biri olacağını belirtti ve dedi ki biz ona içine kapanmayacağını ve Fenerbahçe formasına çok çabuk adapte olacağına inanıyoruz ve güveniyoruz dedi. Çünkü Bucaspor altyapısından yetişen Cengiz Ünder orada. Bucaspor altyapısından yetişen bir diğer oyuncu Çağlar Söyüncü orada. Biliyorsunuz Oğuz Aydın Hollanda kökenli. O yüzden Ferdi abisi ona kol kanat gelecektir. Buna da inanıyoruz. Oosterwolde Hollanda kökenli, Hollandalı bir oyuncu. O da ona kol kanat gelecektir. Yani 4 yakın arkadaşı olacaktır. Daha gider gitmez Samandıra tesislerine ayak basar basmaz. Biz de arkasındayız evladımızın. Her zaman yanındayız ve başarılı olacağına inanıyoruz dedi Cihan Aktaş. Sol kanatta ve sağ kanatta çok başarılıyla oynayabildiğini ama benim düşüncem dedi sağ kanatta performansı bir miktar daha yüksek olur dedi ama biz istatistikleri, verilere bakıyoruz. Sol kanatta da Alanyaspor'da daha fazla oynamış. O yüzden önemli bir oyuncu dedi. Kilit açan bir oyuncu dedi. Yani duran maçta hiç kimsenin bir performans sergileyemediği, hatta kilitlenen maçlarda topu ayağına alan, inanılmaz bir kreatif hareketler yapan, inanılmaz çalımlarla ilerleyen ve hiç umulmadık anlarda asist veya gol vuruşları yapabilen çok önemli bir oyuncudur dedi. Yeter ki oyuna küsmesin, yeter ki hayata küsmesin. Onu moral motivasyonu yüksek tutulursa gerçek performansını her zaman sahneleyecektir dedi. Biz çok ondan umutluyuz dedi. Hatta oradan 1 milyon 90 bin euro elde ettiklerini belirtti yetiştirici kulüp olarak aldıkları paranın bu olduğunu, ama paradan daha önemli olan ellerinde bulunan 7-8 bin tane futbol okulu öğrencisinin gözünde bir idol olarak Oğuz'un ortaya çıktığını, bunun çok önemli olduğunu, Oğuz'u örnek alan diğer öğrencilerin de yeni Oğuzlar olabilmek için çok büyük hırsla çalışacaklarını, 6 tane sahaları bulunduğunu, 3'ü çim saha, 3 tanesi de suni çim olarak burada 7-8 bin tane genç çocuğa futbol öğrettiklerini, futbolu eğittiklerini, akademi görevi yaptıklarını, o 20 tane de bazıları pro lisansı, 20 tane de teknik adamlarının olduğunu, o yüzden de çok önemli bir yetiştirici kulüp olduklarını ve bundan sonra lig veya şampiyonluktan ziyade yetiştiricilik yönüne ağırlık verdiklerini belirtti. Bu sene Arda adında bir santrafor çocuğu, o da sürpriz bir oyuncu. Takibe de alın lütfen. Alanyaspor'a verdiklerini ve bu sene az süre alabilir, 3-5 maç ama dikkat çekecektir mutlaka dedi. Önümüzdeki yılda aynı Oğuz gibi sezonun ve ligin en fazla konuşulan oyuncusu olacaktır. Lütfen Arda'yı takibe alın dedi. Aynı şekilde Adana Demirspor'da da bir genç oyuncuların olduğunu belirtti. Onun da bu sene ligde çok önemli performanslara imza atacağını belirtti. O yüzden Yetiştirici kulüplere her zaman söylüyorum, kucak açalım, destek olalım. Onların yetiştiriciliği oyuncular diğerlerine de örnek olmakta. O yüzden Oğuz'un başarılı olmasını ben çok önemsiyorum şahsen. Hem milli takıma hem Fenerbahçe'ye hem de Türk futboluna çok önemli bir değer olarak katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ve Fenerbahçe'den aynı Cihan Hoca Başkan'ın dediği gibi Avrupa'nın önemli kulüplerine aynı Arda gibi ve diğer önemli oyuncular gibi kanat çırpıp uçarak Fenerbahçe'nin artık Avrupa pazarında önemli izler bırakan, önemli satışlar yapan ve kazan kazan projelerine imza atan bir takım olarak öne çıkacağını düşünüyorum. O yüzden Oğuz'un ayağının düz basmasını ve sakatlıklardan uzak bir sezon geçirerek Fenerbahçe'ye ve Türk futboluna yararlı olmasını temenni ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.